Sadece iki site ile günde beş yüz T L para kazanabileceğiz. Hesaba yatan para beş yüz T L, dört yüz yetmiş T L, dört yüz yirmi T L. Üstelik hiçbir yere para yatırmayacağız ve ödememizi istediğimiz ödeme yöntemiyle alabileceğiz. Papara, ininal, Bitcoin, Bitcoin, dilediğimiz ödeme yöntemiyle. Hali hazırda bu yöntemle zaten birçok kişi para kazanıyor. Şu anda kazananların arasına siz de gireceksiniz. Videoyu eğer ileriye sarmadan izlerseniz daha çok kazanmanızı sağlayacak taktikleri de kaçırmamış olursunuz. O yüzden on dakikanızı ayırın ve gerçekten de kazanmaya başlayın. Bu kazançları iki siteyle sağlayacağız ve çok kısa adımlar yapacağız. O yüzden dikkatli izleyin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hemen birinci sitemize geçelim. admifast nokta com siteye girdikten sonra bir dakika süresi kayıt işlemini tamamlıyoruz. Kayıt işlemini tamamladıktan sonra siteye giriş yaptığımızda bizi bu ekran karşılıyor. İlk sitemiz bu ve adımları çok dikkatli bir şekilde izleyin arkadaşlar. Hangi taktiği kullanarak nasıl para kazanacağız? Şu anda yedi puanımız var gördüğünüz gibi. Yapmamız gereken işlem buradan puanlar kazanıp o puanları da bu site üzerinden para kazanacağız şeklinde değil. Bu site üzerinden yapmış olduğumuz puanları yüksek oranlarda satışa çıkartacağız ve hızlı bir şekilde satacağız. Çok basit, hemen sol tarafa baktığımız zaman nasıl puan kasabileceğimizi görüyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz Instagram hesaplarını takip ederek puan kazanabiliyorsunuz. İsterseniz Twitter hesaplarındaki tweetleri retweet yaparak puan kazanabiliyorsunuz. Twitter'a beğeni yaparak kazanabiliyorsunuz. Ve YouTube'da video izleyerek de puan kazanabiliyorsunuz. Puan kazanmanın sınırı yok. Çok yüksek oranlarda puan kazanabiliyoruz buradaki basit işlemleri yaparak. Hemen Twitter tweetlerine tıklıyoruz arkadaşlar. Veya Twitter followers'a tıklıyoruz. Karşımıza ekran çıktı. Follow butonuna basıyoruz. Karşımıza hesap çıkıyor. Follow diyoruz ve takibe başlıyoruz. Ve ufak pencereyi kapattık. Gördüğünüz gibi yedi puandan on üç puana yükseldik. Takip ettiğiniz için yirmi sekiz puan alacaksınız diyor. Takip et butonuna basıyorum. Takip et diyorum. Kapatıyorum. Ve onaylama butonuna basıyorum. Puanım bakalım yükselecek mi? kırk bir puana yükseldi. Bu puanlar çok önemli. Bu puanları biz paraya çevireceğiz. Fakat dediğim gibi ödemeyi bize bu site yapmayacak. AddMeFast yapmayacak. İsterseniz YouTube video izleyerek de bu puanları kasabiliyorsunuz. Diyelim ki puanımızı kastık. beş yüz puanımız oldu, bin puanımız oldu. Puanı yükseltmek oldukça kolay gördüğünüz gibi. Bu puanlarımız şuradan bekliyor mesela. Arkadaşlar AddMeFast karşılıklı takipçi kasma sitesidir. Sadece takipçi değil, beğeni, video izleme, tweet paylaştırma gibi birçok şeyi puanınızla yaptırabiliyorsunuz. Yani şu an bu var olan puanımızla istediğimiz Instagram hesabına istediğimiz kadar takipçi gönderebiliyoruz. Tabi puanımız kadar.
Yani siz beş yüz puan yaptığınız zaman sitelerim kısmına geliyorsunuz, buradan ekle diyeceksiniz ve buradan puanınızla ne yapmak istiyorsanız onu seçeceksiniz. Instagram'a takipçi göndermek istiyoruz. Tıkladık. Takipçi göndermek istediğimiz Instagram hesabının profil ismini buraya yazıyoruz. Kaç takipçi göndereceksek göndermek istediğimiz takipçi sayısını buraya yazıyoruz. Diyelim ki o hesaba bin takipçi gönderdi. Bizim kasmış olduğumuz puanlar sayesinde bin takipçiye ulaşınca o hesap artık takipçi göndermeyi bırakıyor. Peki biz bununla nasıl para kazanacağız? Günde üç yüz T L, beş yüz T L'ye nasıl ulaşacağız? En önemli kısma geldik şu anda. Biz bu kendi puanımız ile kendi Instagram hesabımıza takipçi gönderebildiğimiz gibi başkalarının hesaplarına da gönderebiliyoruz. Ve insanlara biz takipçi satacağız. Örneğin Instagram takipçisi sat- satışı yapacağız. Dilediğimiz kişiye takipçi gönderebiliyoruz çünkü. Veya Facebook takipçi hizmeti satacağız. Veya Twitter takipçi hizmeti sunacağız. İnsanlara bu şekilde ilan açacağız. Peki bu ilanları nerede açacağız? Tabii ki ikinci sitemizde. İkinci sitemizin adı v m aracı nokta com. Bu siteleri bu videonun açıklamasında bulabilirsiniz zaten. Hemen buradan sosyal medya kısmına geliyoruz ve sosyal medya hizmetleri yazıyor gördüğünüz gibi. Bu kategoriye tıklıyoruz. Buradan biz kendi hizmetimizi oluşturduk. Nasıl oluşturduk? Burada puan yaparak oluşturduk ve bu puan hizmetimizi, takipçi hizmetimizi de burada satışa sunacağız. Bunu nasıl yapacağız peki? Çok basit. Yeni konu aç butonuna basacaksınız. Buradan e-ticareti seçeceksiniz arkadaşlar. Veya sosyal ağlar seçeneğini seçeceksiniz. Instagram takipçisi satmak istiyorsanız Instagram'ı seçeceksiniz. Instagram hizmetlerini seçeceksiniz gördüğünüz gibi. Adımlarımız oldukça basit. Konu başlığı kısmına da Instagram takipçi hizmeti çok ucuz yazabiliriz. Açıklamaya da bin takipçi yüz T L, iki bin takipçi iki yüz T L şeklinde fiyatlandırmanızı yapabilirsiniz. Buraya iletişim bilgilerinizi de yazdığınız zaman, tabii ben bu şekilde kabataslak yaptım. Siz biraz daha uzun yapın ve sonraki adım diyerek konumuzu açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ödeme yöntemlerini de yazdım. Siz de yazın ödeme yöntemlerinizi. Sonraki adım deyin, konunuzu açın. Bu işlemleri yaptıktan sonra parayı nasıl kazanacağız? Demin gösterdiğim yöntem ile size buradan mesajlar gelecek. Özel mesaj da gelecek. Özel mesaj kutunuzu buradan takip edeceksiniz. Şu an yeni mesajınız yok diyor. Hizmet satın almak istiyorum. beş bin takipçi istiyorum. otuz bin takipçi istiyorum diye mesaj gelecek size. Siz de o kişinin hesabına buradan hesap bilgini buraya girerek göndereceksiniz. Tabi parayı aldıktan sonra. Ve kimse az sayıda takipçi istemiyor arkadaşlar. bin takipçiyi yüz T L'den satarsanız on bin takipçiyi bin T L'den satarsınız. İnsanlar sizden yirmi bin, otuz bin takipçi isteyerek geliyorlar. En az o da ortalama. Yani bu da şu anlama geliyor. Bir günde bin T L bile kazanabilirsiniz. Daha çok kazanmak ister misiniz?
Bunun için dolar üzerinden satmamız lazım. Bunun için de yabancılara satış yapmamız lazım. Yabancıların da bu şekilde Instagram takipçini al, takipçi satın aldığı siteler var. O sitelerden birini de hemen burada paylaşıyorum sizlerle arkadaşlar. O sitede bu site, bu siteye giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan Instagram Accounts satış ve satın alma hizmetleri var. YouTube hizmetleri var. Twitter takipçi satışı, takipçi satın alma gibi birçok hizmet var. Hemen buradan Türkçe'ye çevirdiğimizde gördüğünüz gibi Instagram hesapları al sat ticareti, Twitter hesapları al sat ticareti gibi. Instagram hesaplarına tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi satılık Instagram hizmetleri, satılık Instagram takipçileri kısmı var. Instagram takipçi satma paneline geldik. Şu anda bir sürü puanımız var. İstediğimiz kadar takipçi satabiliriz ve dolar üzerinden para kazanacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi insanlar burada takipçi satma hizmetlerini açmışlar. Konu açmışlar demek ki gibi. Ve otuz K, yirmi K takipçileri seksen dört dolar, yetmiş altı dolar gibi, elli beş dolar gibi hesaplara, rakamlara satıyorlar arkadaşlar. Siz de burada kendi hizmetinizi oluşturacaksınız. Dolar üzerinden satacaksınız. Ücreti de isterseniz Bitcoin üzerinden, isterseniz farklı hesaplar üzerinden alabilirsiniz. Peki dolar üzerinden nasıl yapacağız bunu? Dediğim gibi bu site üzerinden yapacağız. Eğer bu siteyi sizlerle paylaşmamı istiyorsanız bu videoya en az üç yüz yorum, ortalama beş yüz beğeni gelirse bu, bu videoda yorum kısmına bu sitenin adını yazacağım ve o yorumu sabitleyeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi o yüzden bu videoyu mutlaka beğenin, mutlaka yorum yapın. Yeni siteyi yabancılara satış sitesini bekliyoruz gibi yorumlar da yapabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz yorum yapabilirsiniz. Soru da sorabilirsiniz. üç yüz yorum ve ortalama beş yüz beğeniye ulaşırsak burada paylaşacağım. Abone olmayı da mutlaka unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.